Buda'nın Beyni 49. Okuma. Stres tepki sistemini yatıştırmak. Limbik, HPAA ve sempatik sinir sistemleri döngüsel şekillerde birbirleriyle etkileşim içindedir. Örneğin korkutucu bir şey olursa bedeniniz uyarılma eğilimine girecektir. Örneğin artan kalp atış hızı, terleyen avuçlar. Bu tarz bedensel değişiklikler limbik sistem tarafından tehdit işareti olarak algılanır. Bu da kısır bir döngüyle daha çok korku reaksiyonunu tetikler. Parasempatik sinir sistemini aktive ederek stres tepki sisteminin kendi reaksiyonlarına reaksiyon vermesine engel olur. Derin sessizlik ve düşünme imkanı tanıyan ortamlarda ılımlılık alıştırmasının gevşeme ve huzur içermesinin bir sebebi de budur. Ilımlılığın meyveleri. Ilımlılık zaman içinde derinleşerek engin bir içsel dinginliğe dönüşür. Bu da derin bütünleşmenin belirleyici karakteristiğidir. Aynı zamanda gündelik hayatınızın da içine işleyerek size büyük yararlar sağlar. Duygu tonları ve ihtiras arasındaki linki kırabilir, peşinden koşmaksızın keyifli olanla, ona direnmeden keyifsiz olanla ve görmezden gelmeksizin nötr olanla kalabilirseniz, o zaman en azından bir süreliğine de olsa acı zincirini kırarsınız. Bu inanılmaz bir lütuf ve özgürlüktür. Ilımlılık unsurlarını geliştirme. Tam ılımlılık hali hem zihin hem de beyin için olağan dışı bir hal olsa da ona dair temel bir algı gündelik yaşamda deneyimlenebilir ve pratikle geliştirilebilir. Keşfettiğimiz altta yatan sinirsel faktörler bu süreci desteklemek için bir dizi yol sunar. Anlayış. Ödüllerin geçici doğasını ve aslında o kadar da harika olmadıklarını fark edin. Acı verici deneyimlerin de gelip geçtiğini ve o kadar da kötü olmadıklarını gözlemleyin. Ne zevk ne de acı size aitmiş gibi algılamanıza veya onlarla özdeşleşmenize değer. Ayrıca her olayın nasıl sayısız ön koşulla belirlendiğini ve dolayısıyla hiçbir şeyin başka bir şekilde olamayacağını göz önünde bulundurun. Bu kadercilik ya da umutsuzluk değildir. Geleceği farklı kılmak için eyleme geçebilirsiniz. Ancak o zaman bile geleceği şekillendiren çoğu faktörün elinizde olmadığını unutmayın. Her şeyi doğru yapsanız da cam kırılabilir. Projeniz bir sonuca varmayabilir. Gribe yakalanabilirsiniz veya arkadaşınız size kırılabilir. Niyet. Ilımlılığın neden önemli olduğunu kendinize hatırlatın. İhtirastan ve onun getirdiği acıdan kurtulmak istiyorsunuz. Duygu tonunun farkında olmak, onun etrafında alan yaratmak ve olana tepki göstermeden olmasına izin vermek için niyetinizi rutin olarak kendinize hatırlatın. Bunu aklınızda tutmak için bilgisayarınızın ya da telefonunuzun yanına ılımlılık yazan küçük bir kağıt yapıştırın ya da güzel, huzurlu bir manzara resmi kullanın.